Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber babamla şey oynuyoruz. Adı nedir?
Cruise, Cruise,
Crystal.
Cruise Story.
Şu, şuradan göstereyim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine biz geldik.
Babamla beraber oynuyoruz. <laughs>
Evlerinize konuk oluyoruz. Mükemmel bir oyun sizi bekliyor.
Baba çabuk gel gidelim.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Bir, iki, üç.
Hayır, yanlış tarafa bindik. Olmaz. Geldim ve seni geçtim.
<laughs>
Hemen şuna bin, hemen şuna mı? Şuna hangisine binelim?
Oha, dur baba. Şu şu şu. Çabuk bu.
Hani neredesin?
<laughs> Baba ya.
Hayır, düşüyordum. Suya düşüyordum. Bin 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 hadi gel. Bindim ben.
Ben binemedim.
İneyim mi?
İn.
İndim.
Baba inemiyorum.
İnemiyorum.
Odanı terk et.
Ha tamam, odayı terk ettik. Terk edemiyoruz.
Abi daha girdi.
Beren gel artık sen de buraya ya.
Puf puf.
Geldin mi? Tamam, odayı terk etmeme gerek kalmadı. Sadece ikimiz varız.
Baba çabuk yana bin. Çabuk. B'ye bin, B'ye bin.
Ne yapayım? Ya sen niye iniyorsun sürekli?
Baba çabuk B'ye bin. Çabuk. Çabuk.
Tamam, B'ye biniyoruz be, geldim hadi.
Hadi. Bindin mi?
Bindim bindim.
Bindiğini söyle.
Ve macera başlıyor.
Arkadaşlar en son anda bindik. B'ye.
B'ye bindik.
B köpek. <laughs>
Bakalım neler olacak.
Bakalım. Ama ben kazanacağım. Yani kazanmak yok da.
Aa, kazanmak var mı bunda?
Yok.
Ama geçen oyunda nasıl örümcekten kaçtık Beren?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Örümcek bizi yiyecek de.
Baba bir de en son sen kapıdan geçeceğini anlamamıştın.
Evet.
Arkadaşlar.
Oo, eller havaya, dans, dans.
Arkadaşlar yorumlar açıksa Spider istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz değil mi?
Evet, tekrar Spider oynayabiliriz.
Ama ama yorumlar açıksa, yorumlar açık değilse öbür videolarıma like atabilirsiniz.
Evet.
Baba paraları al.
Oo. Ha nerede? Nerede para? Para nerede?
Havuza.
Para, para. Saldıralım paralara. Hepsini biz alalım.
Baba, baba gel.
Aa, ördek var. Ördeği aldım. Ördeği aldım. Alamıyorum ördeği.
Baba gel bir ben, ben başka başka bir yerde de para var gel. Hem de bayağı var. Baba şu kaydırakta bayağı bir para var gel.
Geliyorum. Bir saniye, bir saniye. Evet.
Gel. Baba zıplamam nasıl?
Harikasın. O kaydırağa bakar mısın?
Koş koş.
Kocaman bir kaydırak.
Allah nereden gideceğimi.
Beren bu geminin içi kapalı diyor ama burada giremiyoruz.
Birazdan araştıracağız. Aa bak şimdi.
Aa, girdim.
Bak şimdi araştıracağız.
Beren restorandayım. Aa, pizzalara bak.
Baba paranı harcama.
Beren paramı harcamayacağım. Şu an bir şey alamıyorum zaten. Aa, oturdum.
Baba ben kaydıraktan para kazanacağım.
Kaydıraktan para kazanılıyor mu?
Evet aa, bir tane parayı kaçırdım. Oradan almalıyım.
Beren neredesin?
Buradayım. Komşu.
Kaydırakta mısın şu an? Aa, buradasın.
Gel.
Nerede, nereden gideceğiz kaydırağa?
Gel şuradan gel.
Geliyor mu?
Of, kaydırağa bak.
Bak. Burada merdiven var, gel.
Yukarı mı çıkacağız? Bu çok tehlikeli değil mi Beren?
Ben kaçtım. Aa! Para aldım.
Oo, oo, acayip bir şey bu. Düşüyorum, kafam çarpıyor. Aa!
<laughs>
Ne biçim kaydırak bu? Boğuldum galiba. Çabuk çıkmam lazım. Boğulacağım.
Baba gel. Geze, gezebilirsin istersen.
Yine düştüm bunun içine ya.
Baba istersen gezebilirsin.
Ben bir kere daha kaydırağa bineceğim.
Baba. Oradan artık para kazanamıyorsun.
Kazanamıyoruz mu o zaman, geri geldim.
Baba içeriye gel. İçeride bir sürü para var.
Tamam. Şimdi para mı kazanmamız gerekiyor bizim burada?
Yo, para kazanmamıza gerek yok ama yine de e, karnımızı doyurmak için bazen para kazanacağız.
Aa Beren, bunlardan alabiliyor muyuz biz?
Evet ama onlar da parayla. Gel baba.
Şuradan bir içecek alayım ya.
Geliyor musun?
Bunu içecek miymiş bunlar?
Baba
Ver lan, bir tane ver. Bir tane ver.
baba o sekiz lira baba bak.
Ne oldu?
Kaçırdın. Neyse şimdi yarışma yapacağız bakalım.
Tamam hadi bakalım. Ben neredeyim ya?
Story.
Ha buradayım.
Ben kazanacağım.
E herkes koşuyor. Nereye koşuyorlar?
Buradan çıkamıyoruz.
Hayır, boğulacağım, boğulacağım.
<laughs> Arkadaşlar babam komiklik yapıyor.
Evet hazırım. Başlıyoruz.
Şimdi bir şeyler buldur. Şimdi baba kaptan bir şeyler bulduracak bize.
Bak ne diyor? Gizli bir şey var diyor.
Bulduktan sonra bana getirir.
Bulduktan sonra bana getirin onu diyor. Bulmamız lazım Beren. Bizim bulmamız lazım.
Ben biliyorum yerlerini. Bana bana sorabilirsin. Bir tanesi çok kolay. İlk, ön
Sen biliyor musun? Ben seninle geleyim o zaman.
İlk önce çatal. Hazır mısın? Evet hazırım abi.
Hazırım.
Jack'miş. Bana a beni getir. Fork yani çatal.
Ne çatal mı? Çatal değil o ya.
Fork baba çatal demek değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Şimdi bakacağız.
Lütfen lütfen ben alayım.
Bakacağız.
Hayır ilk önce sizi götürmeyin, ben götüreceğim.
Oo, nerede çatallar? Beren çatallar.
Yanlışlıkla paramı harcadım.
Hayır. Ya niye paranı harcıyorsun? Çatal bul. Çatal çatal verin bana çatal.
Ya o kaybettik.
Çatallar nerede?
Al şu çatalı. Of kaybettim.
Kaybettik ya. Nasıl kaybettik biz bu oyunu ya?
Şimdi tuvalet kağıdı isteyecek baba. Ben bu oyunu iyi biliyorum.
Yeni biliyor musun?
Hı?
Yeni biliyor musun?
Evet.
Çok hızlı gitmemiz gerekiyor. Ben ben diğerlerini engelleyeyim, sen git.
Tamam ben de kazanayım.
Böylece bir plan. Oo, çok kötü bir plan yaptık.
Tuvalet kağıdı istedi bak.
Koş koş istedi. Biz niye bekliyoruz burada?
Koş, koş Beren.
Eyvah eyvah. Alt katta mı yoksa Beren? Alt kat Beren, alt kat, alt kat, alt kat.
Ya pardon da ben alt kattayım zaten.
Buldun mu peki?
Ya hayır, almayın ilk önce ya, ben götüreceğim. İlk önce ben götüreceğim. İlk önce ben götüreceğim, bana ne?
Ver, ver. Aa, hepsi almış. Beren koş, Beren koş.
Ya ilk önce ben götüreceğim. Evet, kaybettik.
Nasıl kaybettik ya?
Götürdü, göt.
Neyle alıyorum bunu? Alamıyorum ben.
Baba.
Hmm.
Neredesin pardon?
Sıkıştım burada tuvalette ya. Bu ne biçim bir şeymiş ya.
Baba son olarak ne isteyecek söyleyeyim mi?
Ne isteyecek?
Altın bilet.
Onu, onu nerede bulacağız?
Ben biliyorum.
Biliyorsun ama çok hızlı gitmemiz lazım.
İşte onlar beni geçiyor. Nasıl bir hız?
Hemen ilk önce havuzdan çık, şurada bekle bak. Hemen ön sırada bekle, gel.
Ben yürüyeceğim.
Tamam gel şimdi. Koşacağız. Yürüme değil. Gelin bak, son isteğimi söylüyorum diyor. Bakalım neler olacak. Bana getir. Evet hazırız.
Altın bilet biliyoruz abi. Evet, nereden bildin?
Altın bilet. Evet. Geliyor. Koş koş Beren koş Beren koş.
Hayır, takıldım.
Koş, nasıl takıldın? Koş koş Beren, altın bilet.
Hmm, bittim.
Alt katta mı? Alt katta mı yine?
Alt katta ama öbür alt kat var. Oradan gideceğiz.
Hadi o zaman hızlı hızlı hızlı.
Ya bunlar yerlerini biliyor ya.
Daha hızlı gitmeliyiz. Daha hızlı gitmeliyiz. Bir alt kata daha, bir alt kata daha, bir alt kata daha. Abi, bak bu buradaymış. Hayır, birisi geldi. Bence buralarda bir yerde altın bilet. Altın bilet.
İlk önce ben götürüyorum.
Altın bilet. Ha, aldın mı?
Aa evet.
Tamam, hızlı ol, çabuk ol, koş.
Neredeydi? Neredeydi?
Ne arıyorsun? Gel, takip et beni, gel. Gel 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 gel. Şuradan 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 şuradan. Aferin. Dön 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 dön. Yukarıya dön, yukarıya dön, yukarıya dön. Hemen arkandayım. Devam et. Bir tur daha çıkacağız yukarıya. Evet.
Hayır.
Ne oldu?
Yenildim.
Koş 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 koş.
Al ya.
Ama böyle bir şey olamaz ya.
Ya Damian, Damian alıp durdu ya.
Böyle. Vallahi çocuk öğrenmiş her şeyi, hemen buluyor ya.
Ama ya nasıl koşuyor ya?
Damien bizi mahvetti.
Demiyor.
Evet, bunun için fazla iyisiniz.
Bana ne?
Eyvallah, sağ ol. Ama kazanamadık. Nasıl olacak bu iş?
Oyun değiştirelim. Ne?
Kaptan. Hayır, denize düştüm.
Deniz mi?
Aa, hayır.
Baba. Arkadaşlar. Vallahi.